İyi günler Zekeriya Bey. Bugün size müjdeli haberler getirdim. Tapu dairesinden geliyorum. Bilin bakalım ne oldu?
Sizin emlakinizle ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum Hayriye Hanım. Nasıl olsa kiraya vermeyeceksiniz. Neden kendinizi de yorup beni delirtiyorsunuz, kendinizi delirtiyorsunuz burada?
Aşk olsun Zekeriya Bey. Bugün size şöyle bir haberim var.
Zekeriya Bey, ben evimi minder amirine kiraya vermem. Yarın bir gün hatalı karar alır. Yok efendim dozer operatörüne vermem, evimi başıma yıkar. Yok efendim deprem mühendisine vermem, eczacıya vermem, ona vermem, buna vermem, dula vermem, zenciye vermem. Allah Allah. Ya siz en iyisi evinizi tek kişilik tımarhaneye çevirin, kendinizi de içeri kilitleyin. Olsun bitsin bu iş ya. Siz de kurtulun ben de.
Bundan böyle artık iki emlakim var.
Tabii tabii. Boş evde dolana dolana çift görmeye başladın zar.
Ama ikinci emlakim bir dükkan Zekeriya Beyciğim. Meğer babamdan miras olarak bir de dükkan kalmışmış bana ya. Tapudan işlemlerini yeni yaptırdım. Onu da kiraya vermek istiyorum.
Ah, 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 bak bu iyi haber işte. Yani daire olsa bahaneniz çok ama siz şimdi bu dükkanı öyle ya da böyle bir esnafa kiraya verirsiniz artık. Hazır elimizde uygun bir yer arayan bir kuyumcu da vardı. Bu işi oldu bilin.
Kuyumcu olmaz Zekeriya Beyciğim. Yarın bir gün bunun dükkanını soymaya kalkarlar, iflas eder, kirayı geciktirir. Veyahut da yandaki dükkandan tünel kazıp benim duvarı delik deşik ederler alimallah.
Allah'ım sabır, Allah'ım sabır. Sakin olmalısın Zekeriya. Hemen pes etme, hemen pes etme, sakin ol.
Bakın Zekeriya Beyciğim, miras ama alın teri. Yani rahmetli babamın alın teri. Şimdi öyle olur olmaz bir kiracıya verilmez.
Peki Hayriye Hanım, nalburiye dükkanı için yer arayan bir müşterimiz var.
Sur etikat diye de olmaz. O nalburların siz de bilirsiniz bir sürü rafı olur. O rafları duvara monte edeceğim diye böyle delikler delerler matkapla. Allah korusun teneke peynirine çevirirler dükkanımı.
Balıkçı,
Ay o iş çok rutubetli bir iş Zekeriya Beyciğim. Artık tavanlara kadar küf olur. Artı dükkanın önü kedi dolar alimallah. Mi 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 mi. Ay hiç haz etmem o nankör hayvanlardan zaten. Gitsinler başkasının dükkanının önünde dursunlar.
eczacı,
Hayatta olmaz. Bu ilaç bağımlısı manyaklar gece yarıları gelip eczacıların camını çerçevesini indiriyorlarmış aşağı.
cenaze levazımatçısı.
Ayol ilahi Zekeriya Bey, olur mu? Mahalle arasında cenaze levazımatçısı olur mu?
Ben açmayı düşünüyorum Hayriye Hanım. İlk müşterim de siz olacaksınız.
Ay yine delirdi bu adam. Zaten seni esnaf sayıp da iki emlakini birden sana emanet etmeye kalkışan da kabahat.
Hadi hanım, hadi, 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 yürü.
Ayol adam!
Hayret bir şey ya. Kadın eskiden tek emlaklı bir deliydi, şimdi iki oldu. İşin yoksa bir de dükkanıyla uğraş.
Ben yıllardır bir şeyleri kaçırmışım Itır. Sivil hayatı özlemişim. Samim'le sinemaya gittik, anlattı mı sana?
Mısır patlağı aldık. Ben frigo yedim. Bütün bunlar ninjalık kariyerim boyunca tatmadığım şeylerdi.
Sizin adınıza çok seviniyorum hocam. Ama bir taraftan da derslere katılmadığınız için üzülüyorum. Hem ne yalan söyleyeyim, Şonli Hoca da bizimle pek ilgilenmiyor. Siz en azından birkaç teorik ders verseniz.
Lisansımı geri alana kadar değil dövüşmek, dövüşmeyi düşünmemem lazım. Bu sadece etik bir mesele değil. Yani müfettişler bu konuda çok acımasız olabilirler.
Önüne bak lan cüce.
Cüce mi? Biraz dikkatli olsana kardeşim.
Olmazsam ne olur lan? Sen de yolun ortasında yürümeseydin mantar. Ne oldu? Ne bakıyorsun lan dik dik? Fındık faresi.
Bak, sizinle tartışmak istemiyorum şu an.
Tartışılan tartışsan kaç yazar?
Bakın, lisansım iptal edildiği için şu an dövüş yeteneklerimi kullanamıyorum. Aslında seni tek bir vuruşta kımıldayamaz hale getirirdim. Fakat sana karşı şu an sanatımı icra edemem.
Sanat icra edecekmiş. Ne sanatçısın lan sen? Hacivat'ta Karagöz, Bebe Ruhu rolü mü oynuyorsun?
Lisansımı geri aldığım ilk gün seni eritirim. En ufak parçanı mikroskopla ayıklayamazlar.
Hadi lan kim takar minyatür kaymakamını? Cüce!
Minyatür kaymakamı cüce mi? Bunu gururuma yediremiyorum. Yeminimi bozacağım. Yeminimi bozmaktan korkuyorum. Müdahale etmene izin veriyorum Itır.
Ama hocam uzun zamandır dersler boş geçiyor. Hem siz bize pratik teknik dersi göstermediniz ki. Şonli Hoca da hiç ders vermedi.
Sen nesin lan? Karı kızın arkasına saklanıyorsun.
Yeminimi bozmak istemiyor.
Ha?
Tut beni Itır. Tut, bırak. Bütün hayatım alt üst oldu hocam. Lisansım iptal edildikten sonra kendimi tüy yolunmuş Pekin ördeği gibi hissetmeye başladım. Yıllar sonra teknik bilmeyen serseri ve sığ bir adamdan dayak yedim. İnanın bana utanç içindeyim hocam.
Bu duygudan hiç utanmıyorum Batur Alp. Hiç utanmıyorum. Yıllar sonra içimde kıpırtılar oldu. Gönlümün lotus bahçesindeki kuru tohumları yeşerdi. Yüreğim pıt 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 atıyor. Göğsümde hoş bir sancı dolaşıyor.
Kafam, kolum, gözüm hiçbir yerim acımıyor hocam. Ama yüreğim sancıyor. Bu yaştan sonra bu da mı gelecekti başıma? En çok da bir şey yapamamak koyuyor insana.
Felsefeden anlayan, asi yaratılışlı, kendine dair prensipleri olan hoş bir kadın.
Kadın mı? Yoksa siz Drakşan Kutle'den mi bahsediyorsunuz hocam?
Elbette, bak bana ne verdi. Gerçi biraz uzun ve karışık yazmış. Dernek iş tüzüğü gibi bir dil kullanmış. Gene de güzel şeyler söylüyor. Ha, seninle arasında son zamanlarda posta kutusundan doğan bir anlaşmazlık varmış. Bunu da sana verdi. Sen ona farkına varmadan fazla evrak vermişsin.
Makbuzlar!
Bunlar benim makbuzlarım hocam. Yaşasın. Bunlarla lisansımı tekrar geri alabilirim. Hocam siz gerçekten doğru bir kadın bulmuşsunuz. Gerçekten. Yakışır size, yakışır.
Yakışır değil mi? Yakışır.
Oh! Demek ben minyatür kaymakamı bir cüce, bir beberiyim ha? Ölümlerden ölüm beğen seni ukala. Kendini bilmez ahlaksız bünye.
Yine mi lan sen? Bagaj cücesi. Yediğin dayak yetmedi mi?
Senin yerinde olsam kaçacak delik arardım salak bünye.
Ailemizin saadeti ve sofranın bereketi açısından derhal bahisleri açıyorum. Benden Şetaret Halı'ya 1 milyon. Geçen sefer onun sayesinde kazanmıştım.
Ben bir yetkili diyorum.
İyi de hangi yetkili abi? Bahisleri isme göre oynuyoruz biliyorsun.
Belki isminin açıklanmasını istemeyen bir yetkilidir Sıdıka. <laughs>
Benden postacıya 1 milyon telefon faturasını hep bu zamanlarda getirir.
Gonca Gül diyorum Sıdıka. Yalnız para vermiyorum çocuğum. Kaybedersem saçlarımı sapsarı böyle saman sarısına boyayacağım. Madem iddiaya girenler böyle bıyık mıyık boyuyor, o zaman ben de öyle yapıyorum.
Peki ben kazanırsam o saçları yolabilir miyim Safiye? Samim, kimmiş lan o?
Hiç kimse gelmemiş. Ortalıkta hiç kimse yok yani.
Sakın görünmez adam gelmiş olmasın. <laughs> O yüzden görememiştir belki abim.
Heh, görünmez adam geldiyse paralar kasaya kalır. Haydi şunu da cebime koy. Aa, ne oluyor lan? Biri bizimle dalga mı geçiyor ya? Bu sefer ben açacağım kapıyı.
Ben de merak ettim he. İlk kez bir bahis bu kadar heyecanlı geçiyor.
Kim lan bu?
Heh, gördünüz değil mi? Kimse yok işte. Söylemiştim zaten.
Ah Safiye Hanım, kapıyı ben çaldım da.
Aa, Gonca Gül niye menzil dışı duruyorsun? Gelsene anacığım.
Yani Gonca Gül Hanım utanmıyorsunuz değil mi? Bu yaştan sonra zilimize basıp basıp böyle <laughs> yap.
Yoksa yine ocakta yemeğin mi var?
Böyle zamanlarda ocakta yemek olur mu hiç? Gazı mazı kapattım, bütün fişleri çektim, kendimi sokağa attım. Ay duymadınız mı ayol? Deprem olacakmış bugün, deprem. Bütün mahalle çalkalanıyor.
Ay deprem olacağına emin misin Gonca Gül teyze? Hayır, deprem önceden bilinemez diyorlar da.
Aa, eminim tabii. Televizyon alt yazı bile geçmiş, öyle duydum.
Kendin mi gördün? Hangi kanalda?
Duydum diyorum. Herkes konuşuyor. Sana yalan söyleyecek halim yok ya.
Kız, ay iyice meraklandım Gonca Gül. Gel içeride anlat şunu hadi anacığım.
Ay yok yok, gelemem.
Demincek etraflıca sizin bütün evin temellerini inceledim.
Ne?
Hiç güvenli değil.
Aa! Kız çardağa gel hadi içeri. Çardakta otururuz yürü hadi. Aa! Şetaret abla sizin orada da mı duyuldu? Ya! Belediye hoparlörle bağırmış diyorlarmış ya. Evet Ankara'da da yetkililer evlere tek tek haber veriyormuş Şetaret abla. Evet. Ha? Oo biz çoktan dışarı çıktık. Haberi alınca hemen attık kendimizi. Merak etme. <laughs> Ha? Ne? Ay tamam canım söylerim Zekeriya. Senin balları emniyetli bir yere koyar yani. Oldu tamam. Hadi hatları fazla meşgul etmeyelim. Hadi anacığım. Hadi güle güle. Aa, ay görüyor musun Gonca Gül? Onların bizden önce haberi olmuş. Ay Sinop'ta bir kuyunun suyu 15 santim birden yükselmiş ya.
Ben de akrabalarla konuştum. Bizim köyden tam 18 kaz bilinmeyen istikamete uçmuş. Hayvanları da malum oluyor zar.
Ay belliydi canım böyle olacağı Gonca Gül. Ay anacığım hep bu Mars gezegeni yüzünden tabii. Ay geçenlerde yakınımıza kadar geldi ya. Ha? Ay kör olmayası ya. 60 bin yıl sen dur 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 dur. Şimdi böyle.
Hayrola anne, Mars lafı falan duydum. Astronotları mı çekiştiriyorsunuz?
Kız sen hala evde misin Sıdıka? Çıksana kızım, deprem olacak diyoruz Allah Allah. Duymadın mı Gonca Gül teyzeni? Ay 28 tane kaz bilinmeyen bir yöne doğru uçuyormuş dedi kadın yahu.
Ben o asılsız söylentilere inanmıyorum, tamam mı? O kadar bilim adamı dururken size mi kaldı deprem tahmini yapmak? İnadına çıkmayacağım işte, evde oturacağım.
Allah şu entellerden kimsenin evine vermesin yani Gonca Gül. Ha. Ay her durumda yapılacak bir cinslik buluyor. Allah Allah. Kızım her zaman dışarı çıkmak isteyen sen değil miydin? Al işte yavrucuğum, fırsat ayağına geldi. Çıksana dışarı. Ay herkes dışarı çıkıyor. Bu evde oturuyor Gonca Gül.
Boşuna ısrar ediyorsun anne. Ben evde oturup asıl yapılması gerekeni yapacağım. Deprem çantası hazırlıyorum. Sonra da devrilme riski olan eşyaları sabitleyeceğim.
Kız olur mu öyle şey? Ay bütün millet kendini dışarı atıyor. Sen hala evdesin Sıdıka. Çık dışarı.
Safiye karıcığım, şu pantolonu bir ütüleyiver, işe geç kaldım ya.
Ay ne ütüsü Zekeriya? Aa içeri falan giremem ben anacığım. Ay bugün de ütüsüz gidiver işe. Aa.
Ya tamam da karıcığım, yani bak pantolonu gösteren ütüdür. Emlağı gösteren, ya emlak işinde de ütü çok önemli ya.
Aman be Zekeriya'cığım be. Ay yani depreme ütülü pantolonla yakalanacaksın da ne olacak? Ha? Hiç yani. Ay çok istiyorsan ütüyü dışarı getir, burada ütüleyeyim.
Lan sabahtan beri tutturdun deprem deprem diye ya. Hani televizyonlarda bir şey yok, açıklama yapan yok. Bir kerem zaten deprem olacak olsa lord avlar ya.
Allah yarabbim sen koru.
Kız Safiye, İstanbul'u bulamıyorum.
Kız gel bak gel şuraya. Sinop'a yakın bir yerdeydi İstanbul. Gel şuralara bak.
Yok kız, bu taraflarda.
Dur be bak şimdi şurada bizim köyü bulacağım dur.
E kız şimdi sırası mı İstanbul'u arıyoruz?
Sıdıka! Kız gelsene buraya, Gonca Gül teyzem bir harita bulmuş. Kız en büyük bilim adamının deniz altından doğru araştırmaları sonucu çizdiği haritaymış bu. Sıdıka! Kız gelsene, evimizi bulamıyoruz. Ay hiçbir şey anlamıyoruz bundan, gel.
Ay ne bileyim anne, bilim adamı mıyım ben? Okutmadınız ki insanı.
Kız böyle olacağını bilseydik okuturduk herhalde Sıdıka. O zamanlar deprem ülkesi değildi ki kızım. Hep bu sonraki iktidarların şeysi bu. Cemi cümlemizi kurtar ya Rabbim bizim bunlardan. Allah Allah.
Boş ver kız Safiye. Okuması okumasın. Bak bende ne var.
Ay, bu ne? Ay, Richter ölçeği mi bu Gonca Gül, bu ne?
Hamam böceği.
Ben korkarım. Gonca Gül uzak tut benden hadi. Hadi uzak tut. Aa!
Bu öyle sıradan böceklerden değil Safiye. Hamam böcekleri depreme hassas yaratıklar. Deprem olacağı zaman antenlerini titreştiriyorlar. Japonlar bile buna bakıyor.
Yalnız o hamam böceği cep telefonundan olumsuz etkilenmesin. Cep telefonlarınızı kapatın isterseniz.
E kız doğru söylüyor Safiye. Hayvanın kafası karışır. Hadi gel telefonlarımızı kapatalım.
Kız aferin, arada camda dur da öyle bir işe yara bari Sıdıka. Ha.
<laughs> Aha da böcek. <laughs>
Lan ne yaptın? Deprem böceğini ezdin eşşoğlusu.
Ne kızıyorsun anne ya? Sen daha önce bana böcek görünce öldürmem için yetki vermemiş miydin? Ben de evin erkeği olarak gereğini yaptım işte.
Salak Samim, depremden haberdar edecekti bu böcek bizi.
Ne yaptın abi ya? Dünyanın kibrit kutusuna sığabilen ilk deprem uzmanını yok ettin.
Aman ya, bu kadar büyütecek ne var be? Ben şimdi gider banyodan bir tane daha yakalarım.
Terbiyesiz! Bizim evde böcek ne arar ayol? Bir de yenisini yakalarım diyor utanmadan. Ha? Salak! Sen de gir içeri bakayım ha? Ne öyle Arap kızı gibi camdan bakıyorsun?
Usta nerede kaldı benim yarım dürüm ya?
Birader yarım saat önce bir kuzu şişi söyledik, hala gelmedi. Oo, ayıp oluyor ya.
Hallederiz abicim, tamam. Alo. Millet burada açlıktan kırılıyor. Sen daha mangala katmamışsın Cankuş. Ha? Bana bak. Zam almak için işi yavaşlatma eylemi falan yapıyorsan ben yemem ona göre ha. Kırarım o grevini.
Grevi yok abi. Olağanüstü hal var. Toplu seferberlik ilan edildi. Senin haberin yok Kenar abi. Harç bitti, köfte paydos abi.
Şş, bir dakika ya. Burada paydosları bir tek ben veririm kardeşim. Ne seferberliğiymiş bu?
Duymadın mı abi? Bütün mahalle deprem söylentisiyle çalkalanıyor ya. Malı olduğu gibi buzluğa gömdüm. Şimdi satarsak afet döneminde açız abi, açız. Ortalık bir sallandı mı her şey piyasadan şşt. Kerem abi de alışverişe yolladı, niye oldu? 40 ekmek de ben ekledim abi. Nasıl abi?
Biz vurguncu köfteci değiliz Hayri. Ayrıyeten parasına pişpirik oynadığın kahvede sadece dolandırmamışlar seni demek. Bak bu sefer de doldurmuşlar.
Doldurma değil abi. Bir televizyon kanalında altyazı geçmişler. Üstelik Niğde'nin bir köyünde 43 kaz bilinmeyen bir yöne doğru uçmuş abi. Uçmuş abi.
Durum bayağı ciddi yani ha. Ulan şimdi deprem babayı arasak cepten ulaşamayız. Kandilli rasathanesini arasak bütün hatlar kilitlenmiştir. Uyarılar yapılmaya başlamıştır şimdiden değil mi? E ne yapacağız biz?
Biz yine iyiyiz abi. Yabancı köfte şirketleri çalışanlarını departmanlardan dışarı çıkarmışlar Kenar abi. Dışarıdalar abi.
İşte onlarla aramızdaki kalite farkı bu ayrıcığım. Bu müessese hayatta personelini zor günde bırakmaz, sokağa atmaz. Gerekirse arabasını atlar, gaza basar, çeker gider.
Aman sahile doğru gitmeyelim Kenar abi. Dev dalgalar gelecek diyorlar. Depremden kaçarken tsunami'ye yakalanmayalım Kenar abi.
Ne tsunamisi oğlum? Ulan nerede yaşıyorsun lan sen? Kuzey Kaliforniya mı lan burası? İstanbul lan İstanbul. Okyanus kıyısı mı lan?
Ama 48 tane kaz bilinmeyen bir yöne doğru uçmuş abi.
Bu gece deprem olacak diyorlar. İstersen öncü sarsıntıları beraber yaşayabiliriz hayatım. Bak ben dükkanın önüne çadırı kurdum. Bu gece muhakkak bekliyorum ha.
Çadır mı? Demek tek kişilik bir sirkin oldu Kenar. İyi, iyi. Peki burnunda top sektirip alevli çemberin içinden de geçebiliyor musun bari?
Ya sirk çadırı falan değil. Bildiğin iki kişilik çadır aşkım. Stüdyo tipi. Bak depremden korkma binadan kork demişler bir tanem. İstiyorsan seni bu gece yatıya alabilirim.
Ben evden dışarı adımımı bile atmıyorum Kenar. Fısıltı gazetesinin sürmanşetten verdiği mahalle dedikodularına ise hiç mi hiç inanmıyorum. Ama istersen köpeğimiz Lord'u sana gönderebilirim.
Ya biz senin canını düşünelim, sen yine köpeklerini üstümüze sal ya. Zalim kadın. Ne istedim ben ya? Ha? Ne istedim ben? Yani böyle tehlikeli bir gecede aynı fay hattı üstünde kol kola uyumak ya.
Hadi uzatma da ört şu telefonu, ben seni tutmayayım. Gir çadırına da ebediyete kadar uyu.